Bugün bir problemim var. Trende şemsiyemi ve yağmurluğumu kaybettim. Tam o noktada dedim ki eyvah, çok eşyam var. Bir şey olmasa bari diyordum ve bugün bu yaşandı. Allah buradadır. Yani anlık kapatacağım kamerayı çünkü translate etmem lazım. İnşallah. You have just seen them or? Almanya'da şunu da yaptım diyebileceğim bir olay yaşadım. Trenden indim. Şu aşağıdaki merdivenlerden alt geçide doğru geçtim. Ve tam o noktada dedim ki eyvah, yağmurluğumla şemsiyemi bıraktım. Ve daha sonrasında ben tam çıktığımda hareket etti. Tren durmadı. Ve Fürstenwald'e doğru gitti. Şu anda 45 dakikadır trenin geri gelmesini bekliyorum. 11.26'da tren gelecek. Umuyorum ki trende duruyordur şemsiyemle yağmurluğum. Çünkü en çok kullandığım ürünler onlar. Ve dün de Münih yolculuğum esnasındayken çok eşyam var, bir şey olmasa bari diyordum ve bugün bu yaşandı. Yani her olaydan bir ders çıkartmak lazım diye düşünüyorum. Benim için de bu güzel bir ders oldu. Çok daha önemli sırt çantam kaybolabilirdi. Umuyorum ki sağ salim erişirim ürünlerime. Bakalım şu anda da yani göstereyim, şurada Schwandorf'a 11.26'da gelecek gösteriyor. Şöyle göstereyim. Evet. Geliyor gönlümün efendisi. İnşallah. İnşallah buradadır. Yani anlık kapatacağım kamerayı çünkü translate etmem lazım. İnşallah oradadır.
You waited here for this train?
Yeah, for 1 hour I waited here just for those. But these are really important.
Luckily that we got that.
You have just seen them or?
Yeah, I thought that someone just forgot and
Have a nice day, bro.
yeah, bye.
Evet, ürünleri buldum. Ya şu an o kadar mutluyum ki. Şimdi şu ikisini aldım. Güne tekrardan başlayabilirim. İnanın şu iki ürün benim elim kolum. Bugün videosunu buldum. Ops, ops, ops. Bugünün videosunu buldum. Trende şemsiyelerimi kaybediyorum. Bunu editleyip koyacağım. Editör Cem ufak bir <laughs> geçiş yapıyor şu anda. Videonun devamını okuldayken çekemedim çünkü derse anca yetişmiştim. Şöyle yapalım. Bir üzerimi giyineyim ben dışarıdayken öyle anlatayım. Dışarıya ışınlanalım. <laughs> Hemen ikinci bir çat.
Bir dakika ya. Işınlanma doğru olmadı bir daha. Hah. Şimdi oldu ya, tamamdır. <laughs> Bugün ne oldu? Arkadaşlar bugün aslında çok büyütülecek bir şey olmadı. Fakat benim sudan, işte yağmurdan, kardan korunabileceğim iki ürünüm de gittiği için ve çok basit bir hatadan kaynaklı gittiği için ne yazık ki hem vaktimden oldum hem de ekstra efor harcadım. Eforumdan oldum. Konuyu zorlaştıran nokta neydi? Hemen onu anlatayım. Kam istasyonundaki tek müdüriyet diyeyim artık, yani bildiğiniz müdüriyet gibi küçük bir ofis. Ofisin içerisinde iki tane çalışan. Daha ben içeri girdiğim gibi hanımefendi direkt böyle yaptı. Şu durayım ki hareketi yapayım, hareketi yani. Hareketi göstereyim, o anki mağduriyetimle birlikte nasıl bir reaksiyon aldığımı görün. Şöyle yaptı. <laughs> Ya sen dinlemedin. Daha ben söylemedim, konuşmadım. Ki hatta İngilizce dahi konuşmadım. Direkt Almanca konuşmaya çalıştım elimden geldiğince. İşte kaybettim dedim, bıraktım dedim. Böyle çok temel kelimelerle tren içerisinde bıraktım eşyalarımı. Almam lazım, erişmem lazım. Yandaki adam bir anda İngilizce konuşmaya başladı. Dedi bizi ilgilendirmiyor dedi. Sonracığıma şey söyledi. Biz ilgili kişi de biz değiliz dedi. Onlar farklı bir tren firması, farklı bir firma dedi. Bizlik bir şey yok yaptı. Onların numarasını araman lazım dedi. Bakıyorsunuz çevrede herhangi bir numara noktası yok. Diyorum ki nereden aramam lazım? İnternetten bak. Ha bu arada da şu anda sen daha burada fazla duramazsın. Burası yasak bölge dedi. Ve ben içeri girmedim. Orada bir ara bölme var. Hani evet sağ olsunlar cevap verdiler. Bir noktada yardım ettiler benim ısrarlı sorularım üzerine. Ama hani de ki ya tamam problem yok, sakin ol. İşte ne bileyim şu şu numara var. Buradan buna ulaşabilirsin. Neyse ben sonracığıma aradım firmayı. Ulaştım kendine, dedim durumu anlattım. Dedim bakın böyle böyle ben bu eşyalarımı bıraktım. Benim bu eşyalara erişmem lazım. İşte şu şu saatte şurada indim, şu oldu. Bana bu istasyondaki officer'ın numarasını verebilirsiniz. Erişebilir miyim ya da siz erişebilir misiniz lütfen? Tamam dedi, erişeceğim dedi. Yani bir yaklaşık 15 dakika kadar çalışan memurla konuşmaya çalıştım. Lakin sürekli bekle, bir saniye bekle, halledeceğiz diye diye. Adam diyor ki bir saniye not alıyor, yazıyorum diyor. Hemen geleceğim diyor. Gidiyor. Hop geri geliyor. Bir dakika sonra. Bekle bir saniye yapacağım diyor. Gidiyor, geri geliyor. Sonra arada böyle çok minik bir bilgi veriyor. Gidiyor. Hani artık şey düşünmeye başladım. 6-7 dakika oldu. Ya dedim acaba ben dolandırılıyor muyum? Doğru yerimi aradım. Açtım baktım, evet. Doğru yeri arıyorum. Regensburg'daki yeri arıyorum. Oberpfalz'ın noktasını aramışım.
Sonrasında kapattım telefonu. Herhalde artık hani olur dedim. Bir nokta oldu, gitti, adam gelmiyor. Yani böyle 7. dakikalara falan gelmeye başladı. Dedim ben kapatıyorum. Bir daha arayayım gerekirse. Kapattım. Tekrar arıyorum, bu sefer açamıyorum. En son ama şey cümlesini söyledi. Dedi ki ben sana bir numara vereceğim dedi. Şu anda oradaki ofisere erişemiyorum. Ama merak etme, sürece güven. En kötü 2 saat sonra tekrardan ararsın. Erişilir yaptı. Ya dedim hani siz erişemiyorsunuz. Ben nasıl erişeceğim bu numaraya? Hani sürece güvenin diyorsunuz. 2 saat sonra bakın diyorsunuz ve ben şu an gidersem 2 saat sonra kim öle kim kalır? Hani o treni kim nereden bulacak? Ben trenin numarasını hatırlamıyorum. Bana tren numarası söylemiyor. Yani bilgiye dair hiçbir şey yok ve kanıtım da yok. Sonracığıma en son ben dedim ki tamam bu böyle olmayacak. Kapatıyorum. Hemen bir sonraki tren istasyonu, bir sonraki tren saati kaçta diye baktım. Tren saatine baktığımda 11:26 civarında görünüyordu ve ben de yani 10.30 civarında inmiştim. 10.30, 10.35 civarında inmiştim. Dedim ki ya bu çok yüksek ihtimalle ring sistemiyle çalışıyor. Git gel yapıyor. Şansımı deneyeyim. Yani başka başka çarem yok. Ve gerçekten de iyi ki bekledim. Videonun başında gördünüz zaten. Hani bir saat beklememin sonunda sonlara doğru dedim ya bu anımı kayda alayım bir geçsin ya, kayda geçsin, yaşadığım şeyi hatırlayayım. Sonra indim ve durduğu yerde bekliyordu. Şansım neydi? Her yerde böyle olur muydu? Bu kadar şanslı olur muydum? Bence olmazdım. Neden diyecek olursanız yani çok güvenilir edilir denilen yerde bir sürü bisiklet çalınıyor. İşte hırsızlık olayları oluyor. Bu noktada ben o kadar güvenilir bir yer olduğunu düşünmüyorum. Ancak hemen bir sonraki durakta binmem ve binen insan sayılarının da nispeten daha büyük şehirlere göre az olmasından kaynaklı şanslıydım ve şemsiyelerimi buldum. İlk o bir saati bekledim, aldım. Hani aklım kalmadı en azından. Ve benim için güzel de bir ders oldu. Çünkü bugün yanımda Alman Göçmenlik Bürosu'nun kağıdını da yanımda taşıyordum. Ve hep dikkat ederim. Yani o ürünleri çantama koyarken dikkat ediyorum. Efendime söyleyeyim, şuna basayım da. Eşyalarımı alırken dikkat ediyorum. En büyük hatam, buradan çıkarttığım ders aslında şu. Olabildiğince tek bir parça halinde git. Yani yanında ekstradan bir poşet taşı gerekirse o eşyalarını poşete koy. Yok yanına, yok şurana, yok burana, çantanın şu köşesine koyduğunda hep hareket eden bir unsur haline geliyorlar ve onlar dikkatinizi dağıtıyor. Bende de aynı durum oldu. Dur ya, inmeden evvel çıkartırım dedim. Karşıma koydum. Kalkarken yanındaki bütün kıyafetleri giydim. Oradakini bir anda gözüm şey yaptı. Örtbas etti.
Yani durum o ki sağ salim kavuştum. Çok da uzun tutmak istemiyorum. Bugün videosu olacak dediğim gibi. Yani şu anda ayın 9'u akşam 10-11 gibi yayınlanmış olur. Zinciri kırmamak adına her çarşamba ve pazar günleri içeriklere devam edebilmek için. O yüzden en son kısma değiniyorum. Aldım, ürünü aldım. Her şey yolunda. Officer'lara durumu bildirdim. Dedim bakın ben böyle böyle hani yetkili yere call center aradım. Böyle bir şey söyledim. Haberiniz olsun, bunlar benim. Alıyorum, kayboldu edildi tarzında düşünmenize gerek yok. Ben bunu söyledim. Tamam dedi, problem yok dedi. Uzun sürede şimdi call center'daki adamla konuşunca dedim ki hemen bir iki dakikada arayayım. Haber edeyim. Bakın ben aldım. Bilginiz olsun, sorun yok. Her şey yolunda. Ürünüme kavuştum. Ya aradım, adama söylüyorum. Adam hala bana bir dakika diyor. Bir saniye bekle. Şu, bu. Ya dedim hani dediğimi anladınız mı dedim. Ben ürünü aldım. Bunu anladınız değil mi dedim. Evet anladım. Hani yok bekle yine. Sorun yok. Bir şey yazıyorum. Bekle hemen falan yaptı böyle. Ben orada iyicene koptum. Çünkü dedim hani artık bu başka bir şey. Bu arada dolandırıcı değildi yani. İnternetten dediğim gibi kontrol ettim. Tamamen sürecin içerisine yavaşlık katıp bir sürü bir şey yapılma durumu. Ve insanların ondan kaynak insanların neden buradaki bürokrasi işlerinin, efendime söyleyeyim call center işlerinin zor ilerlediğini anladım, kanaat getirdim. Bundan kaynaklı. Bu gibi noktalardaki insan ilişkileriniz, iletişim hızınız çok yavaş. Buranın ortamına, ya farklı bir ortama geliyorsunuz ve bu farklı ortama geldiğinizde bu gibi negatif şeyleri kafanıza takmanın hiçbir anlamı yok. Çünkü bunu tercih ederek geliyorsunuz. Bu tip söylemler hep vardı. Bunlar yavaş ilerliyor. İşte zor ilerliyor. Bir iş yapıyorlar, yavaş yapıyorlar. Tamam bunlar hep vardı dedim ve devam ettim. Ben üzerime düşen görevi yaptım, aradım, durumu bildirdim. Ben aldım dedim ve devam ediyorum dedim. Evet, bugünün konusu şemsiyemi kaybettim ve şemsiyemi geri buldum. <laughs> Pazar günkü videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.